Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ve şu an size mutfaktan açılış yapıyorum. Televizyonda açık, sesini kısıp hemen geliyorum.
Sana da ne kadar güzel çiçekler geldi.
Bu sıralar bir diziye taktım arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir diye onu izliyordum. Ve yine kendimi mutfakta buldum. Daha doğrusu mutfaktan hiç çıkamadım bugün. Şimdi çok denemek istediğim bir tarif vardı. Bunu sizlerle birlikte denemek istiyorum. Cevizli poğaça yapacağız arkadaşlar. Şuraya malzemelerimi hazırladım. Şimdi sizinle birlikte ilk önce güzel bir poğaça yapalım. Ve canım bir de şey istedi. Elmalı böyle doğaçlama bir şey yapacağım. Elmalı bir tatlı yapacağım. Çikolata soslu bisküvim var bir paket. Öyle bir tatlı yapacağım. O zaman şimdi ilk önce poğaçalarımızı yapmakla başlayalım. Şimdi arkadaşlar saçlarımı da toplayıp geldim. Ellerimi de güzelce yıkadıktan sonra artık poğaçamızı yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bir cam kabım var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 100 gram kadar bir margarin katıyoruz arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ katıyorum. 1 su bardağı süt. 3 yemek kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var. Şöyle ikisini ilave ettim. Bir paket kuru maya kullanacağım. Yarım çay kaşığı kadar tarçın ekleyeceğiz. 1 su bardağı da çekilmiş cevizim var. Yumurtamın da beyazını içine katacağım. Sarısını da üst kısmına sürmek için ayıracağım. Alabildiği kadar da un katacağım. Şimdi hamurumu yoğuracağım ve yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Şimdi hamurumu yoğurdum. Bu şekilde kapakta üstüne kapattım arkadaşlar. Yarım saat dinlenecek. Daha sonra şekil vereceğiz. Şimdi hamurumuz mayalanırken arkadaşlar ben de tatlımı yapmaya geçeceğim. Yine rondomun içerisine şöyle iki tane elmam var. Kocaman elmalarım var gördüğünüz gibi. Bunları kaç günden beri böyle görünce dayanamıyordum. Yemek istiyordum ama bu tatlıyı da artık sonunda yapacağım dedim. Şimdi elmalarımı güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soyacağım ve rondomdan geçireceğim. Elmalarımı rendeledim arkadaşlar. Yani daha doğrusu ilk önce rondodan geçiriyordum. Daha sonra rendeyle devam ettim. Rendeledim. Buraya koydum. Şimdi bir paket şöyle petibör bisküvim var. Bunu da rondomdan geçireceğim yine. Ve biraz tarçın ekleyip karıştıracağım. Yani aslında çok böyle uydurmasyon bir tatlı. Üstüne de çikolata sosu yapacağım. Böyle tatlı krizlerini bastırmak için yani güzel bir tatlı olur.
Şimdi biraz da tarçın ilave ediyorum arkadaşlar ve bunları direkt hemen çatalla ezeceğim. Pastam hazır arkadaşlar. Bazen bunu böyle elma topları halinde de yapabiliyorum. Yani yuvarlak köfte şekline koyup dizip o şekilde de yapıyorum bazen ama bu sefer böyle pasta şeklinde olmasını istedim. Şimdi hemen çikolata sosumu yapmaya geçiyorum. Şöyle toz çikolata sosumu kullanacağım arkadaşlar. Çikolata sosumu hazırladım arkadaşlar. Bu arada taşırdım. Ocağım bayağı bir kirlendi ama size onu <laughs> göstermek istemiyorum. Şimdi çikolata sosum burada soğurken ben de poğaçalarımın vakti geldi. Poğaçalarıma şekil vereceğim ve tekrar yarım saat daha onları bekleteceğim. Tepside de yarım saat mayalanması gerekiyor yine. Şimdi şekillerimizi vermeye başlayalım. Poğaçalarımız hazır. Yarım saat bekledikten sonra yumurta sarısını da üzerine sürüp fırında pişirmeye arkadaşlar. Şimdi hemen tatlımın çikolata sosunu koymak istiyorum. Tatlımızı buzluğa atacağım ama Hindistan cevizim kalmamış evde. O yüzden Hindistan cevizi dökemeyeceğim. Ama siz isterseniz içerisine ceviz, fındık ve üzerine mutlaka Hindistan cevizi dökmelisiniz. Ben var sanıyordum ama baharat kutuma baktım. Kalmamış yani Hindistan cevizim. Şimdi çikolata sosunun donması için onu yarım saat kadar bir buzluğa atacağım. Ve tatlımız da hazır.
Poğaçalarımı fırından çıkardım arkadaşlar. O içine koyduğum az bir miktar tarçın kokusu var ya, resmen bütün evi sardı. O kadar güzel koktu ki. Sanırım bunlar böyle biraz çörek tarzı oldu. Şimdi üzerine yumuşak kalmaları için hemen sofra bezimi örteceğim. Tatlım da bu arada buzlukta, ona da bakalım birazdan. Of, tatlımız da çok güzel olmuş arkadaşlar. Donmuş çikolata sosu gördüğünüz gibi. Üzerine Hindistan cevizi olsaydı çok daha güzel olacaktı ama artık ne yapalım. Böyle yiyeceğiz. Birazdan poğaçalarım soğusun. Bunlarla dilim yapmak istiyorum. Ve yemek istiyorum. İkinci günden yeniden selam arkadaşlar. Ben şimdi evden çıktım. Anneme gidiyorum bugün kahvaltıya. Akşam yaptığım cevizli poğaçalardan da götüreceğim anneme. Akşam gerçekten çok güzeldi yani, poğaçalardan yedik. Böyle çörek tadı gibi olmuştu. Çok tatlı, böyle pastane güzel olmuştu gerçekten. Elmalı tatlım da güzel olmuştu. Samet de uyuyordu. Uyandırdım onu. Aşkım bak kalk tatlı yaptım dedim. Böyle baktı, dedi ki bu çok uydurmasyon bir tatlıya benziyor dedi. Ondan sonra bir yedi, o kadar beğendi ki. Uydurmasyon ama hani tatlı krizlerine iyi geliyor yani öyle tatlılar, biliyorsunuz. Öyle yani, şimdi anneme doğru gidiyorum. Tatsın onlar da. Hem bende saklama kapları vardı. Aslında bir de tam evden çıkıyordum. Arkadaşım mesaj attı. Kıbrıs tatlısı yapmış. Hadi gel dedi kahveye dedi. Dedim bugün çok güzel teklifler alıyorum ama söz verdim anneme. O yüzden anneme gidiyorum şu anda yani. Şimdi anneme kahvaltıya geldim. Oo, annem sucuk kızartmış, yumurta yapmış. Hem haşlama yapmış hem şöyle tavada yapmış galiba, değil mi anne?
Hı hı.
Domates, her şey var. Allah razı olsun anneciğim. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun kızım. Suyunu da doldurayım.
Çok güzel, suyumu da doldur. Bugün annemle baş başayız arkadaşlar. Aykut bugün askeriyeye gitmiş. Askere gitme durumu var kardeşimin. Aslında normalde okuyor ama okul mu bildirmemiş?
Okul bildirmemiş.
Annem de şurada kendine cicikler almış. Onları gösterdi bana az önce. Bir tane hırka almış ambardan. Bir de şöyle mavi bir kazak almış. Hırkasına göz koydum gibi bakalım. <laughs> Ama vermem diyor. <laughs>
<laughs> Vermem diyor.
O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi evime geldim. Arkadaşlar balkonu yıkamaya karar verdim. Gördüğünüz gibi bayağı bir çamur balkonum. Ama ilk önce balkonumu yıkamadan önce bu çiçeklerimi biraz saksı değişimi yapmak istiyorum. Hava çok güzel bugün. Şu kaktüslerim falan, yani bunu büyüyecek diye tahmin ediyorum. İlk başta büyümeyecek sanıyordum. Böyle balkona koymuştum bunları. İçeride tutmadı çünkü bu. Böyle şey oluyor, hani sarkıyor, kıvrım kıvrım bir kaktüs bu. Bir de aloe veram var. Aloe veram da maşallah güzel, canlı bu sıralar. İşte bunları bir saksı değişimi yapayım. Daha sonra balkonumu yıkayacağım. Bakar mısınız, çileklerim artık iyice gitti. Çileklerimi balkona koydum ama ne fayda. Tabii ki bunlar çok uzun ömürlü olamıyor maalesef.
Artık bu <laughs> maalesef yani çöpe gidecek. Çiçek alsaydı da çöpe gidecekti. Yani işte yapacak bir şey olmuyor ya. Böyle şeyler çok fazla dayanmıyor açıkçası. Şimdi o zaman hemen çiçeklerimizi, kaktüslerimizi tekrar devşirelim. Başka saksılar getireceğim şimdi. Yeni saksılara koyacağım. Daha sonra balkonumuzu yıkayalım. Maydanoz da geldi teyzeleri. Biraz maydanoz da hava alsın dedim böyle burada. Maydanoz. Şimdi şöyle geçen akşam saksılarımı poşetin içine doldurmuştum arkadaşlar. Bunları çıkaracağım. Hangisi uygunsa, hangisi güzel olursa onun içine koymayı düşünüyorum. Aloe vera da çok büyük geliyor sanki o saksıya. Onu da değiştirebilirim şu anda. Hazır balkonu yıkayacakken topraklarla oynamanın tam <laughs> zamanı herhalde. Aloe vera'yı buna ekeyim diyorum. Korkma maydanoz. Korkuyor saksılardan. Aloe vera'yı buna ekeyim diyorum. Balkona da uygun olur. İlk önce o zaman aloe vera'mı ekelim. Daha sonra şu kaktüsleri ekelim. Artık balkonumu yıkamaya başlayabilirim arkadaşlar.
Arkadaşlar balkonumu bitirdim. Anca bu kadar olabiliyor. Biliyorsunuz şu zaten kalbimde yaradır. Klimanın dış ünitesi daha önce size bahsetmiştim. Bu şekilde yapmaya çalıştım. Ne kadar ben burayı uğraşsam da yani çok küçük. O yüzden çekerken de videoya da fazla hani çekme şansım fazla net olamadı. Küçük olduğu için nereye koyacağım yani kamerayı. O yüzden bu şekilde oldu. Yine temiz oldu yani. O çamuru, kiri pası gitti. Şu camını da birazcık sildim. Apartman hayatı bildiğiniz gibi biraz hani sorun oluyor. Yıkarken falan aşağı su damlıyor. Zaten oturduğum yer cadde üzeri gibi bir yer olduğu için sürekli insanlar gelip geçtiği için yıkarken oldukça zorlanıyorum. Aşağıya su kaçmasın diye bayağı bir uğraştım. Artık camı birazcık sildim. Yani bu şekilde arkadaşlar burayı bitirdim. Şöyle. Şimdi hazır bu yıkama işlerine girişmişken bir de banyoyu yıkayalım diyorum. Şimdi banyoya geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben banyomun temizliğini aslında çoktan bitirdim. Yıkadım, bitirdim yani burayı. Ama ancak şuradaki giderden su gitmiyor. Bayağı bir saatlerdir onu bekliyorum. Hatta onu beklemeyi artık bıraktım. Gittim salonumu süpürdüm. Başka işler yaptım. Toz aldım. Ama hala geldim, az önce baktım. Hala burada sular var. Çektirmeye çalışıyorum. Hiçbir şekilde gitmiyor. Yani sinirim bozuldu ya buna. Saatlerdir burada sular böyle birikmiş bir şekilde bekliyor. Umarım gider yani. Çamaşırlarım da yıkanıyor. Bu arada yemeğimi de koydum. Temiz oldu, güzel oldu banyo yani. Artık sadece suyun gitmesini bekleyeceğim. Daha sonra buraya paspasımı sereceğim. Gelin size salonda ne işler yaptım onları göstereyim arkadaşlar. Ben yine duramadım. Şu masa zaten sürekli oynuyor. Oradan oraya, oradan oraya, hiçbir şekilde memnun olamıyorum. Hiç evimin şeklini böyle istediğim konuma getiremiyorum yani arkadaşlar. Bilmiyorum, bu bir hastalık mı artık? Yani köşeli koltuk olduğu için sanırım böyle. Hiçbir şekilde ben model veremiyorum yani eve. Şurayı çiçek köşesi yapmak istiyorum. Orada çiçekler hiç gözükmüyor. Böyle alçak kalıyor. Masa çok yüksek, hantal bir masa olduğu için kesinlikle çeyiz alacakları tavsiyem değildir. Böyle büyük masa almayın. Hani böyle küçük minyatür masalardan alabilirsiniz yani. Ama böyle bu kadar büyük masaya gerek yok ya. Bir de bu açılmamış hali. Açılmış hali daha da büyük oluyor yani. Yaklaşık böyle 12 kişilik falan bir masa oluyor bu. Ne diyecektim arkadaşlar? Şuraya aldım yukamı. Biraz oraya da çiçek katmak istedim. Yani böyle gözüksün istedim. Böyle bu şekilde yaptım, süpürdüm. Tozlarımı aldım. Artık birazdan da villada yapacağım ama bu video fazlasıyla uzun olduğu için sizlere artık veda etmek istedim. Çünkü baktım banyomun hali hal değil yani. Sular kaldı orada, görmüştünüz zaten. Saat de 4'e geliyor. O zaman arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Lütfen videomu beğendiyseniz beğene basmayı, yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.